Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte adım adım Windows on kurulumu yapacağız. Bu videomuzun içeriğinde Windows on I S O dosyası nasıl indirilir, Windows on U S B bellek hazırlama işlemi nasıl yapılır ve BIOS ayarı nasıl yapılır bunları göreceğiz. Daha sonrasında da Windows on kurulum işlemine geçeceğiz. Bu sayede tek videoda tüm Windows on kurulum adımlarını öğrenmiş olacaksınız. İlk olarak Windows on I S O dosyası indirme işlemini, daha sonrasında U S B bellek hazırlama işlemini ve sonra da BIOS boot ayarı nasıl yapılır bunları göreceğiz. Ve en sonunda da artık Windows on kurulumu yaparak videomuzu tamamlayacağız. Ve eğer bu adımları hatasız, eksiksiz bir şekilde yaparsanız Windows on kurulumunu başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olacaksınız. Bu arada video hoşunuza giderse beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Eğer hazırsanız Windows on kurulum işlemine adım adım başlayalım. İşe ilk olarak Windows on I S O dosyası indirerek başlıyoruz. Bunun için Google'a Windows on I S O yazdığınızda Microsoft'un sitesine girerek indirme işlemini çok kolay bir şekilde yapabileceğiz. Daha sonrasında buradan Windows on yükleme medyası oluşturma aracını şimdi indir diyorum. İndirmiş olduğum Media Creation Tools programını çalıştırıyorum. Daha sonra kullanım koşullarını kabul ediyorum. Sonrasında karşımıza ne yapmak istiyorsunuz şeklinde bir ekran geldi. İsterseniz bu bilgisayarı şimdi yükselt diyebilir veya aşağıdan da başka bir bilgisayar için yükleme medyası oluştur aracını tıklayarak oluşturma işlemini yapabilirsiniz. Tabii ki de aşağıdaki seçeneği seçiyorum ve ileriye tıklıyorum. Buradan dilerseniz Microsoft'un bize önermiş olduğu dil, sürüm ve mimari ayarlarını kullanarak indirme işlemini yapabiliriz. Fakat eğer farklı indirme işlemi yapmak isterseniz, örneğin farklı dillerde indirmek isterseniz buradan değiştirebilir. Farklı sürüm isterseniz buradan seçebilir. Tabii şu anlık sadece Windows on var. Ve farklı mimari, yani altmış dört bit yerine sadece otuz iki bit indirmek isterseniz veya sadece ikisinin olduğu bir I S O dosyasını indirmek isterseniz aşağıdan her ikisini seçmeniz yeterli olacaktır. Ben şu anda sadece Windows on altmış dört bit I S O dosyasını istediğim için altmış dört biti seçiyorum. Daha sonra ileriye tıklıyorum. Buradan isterseniz bu Media Creation Tools programıyla U S B bellek hazırlama işlemini yapabilir veya aşağıdan I S O dosyası indir seçeneğinden sadece I S O dosyasını indirebilirsiniz. Benim sizlere önerim I S O dosyasını indirmeniz. Ben buradan bu seçeneği seçiyorum ve ileri diyerek I S O dosyamı hangi isimle kaydetmek istiyorsam onu buraya yazıyorum ve kaydet butonuna tıklayarak Artık indirme işlemini başlatmış oluyorum. Şu anda buradan indirme durumunu yüzde olarak takip edebilirsiniz. Bu işlem tamamlandıktan sonra artık Windows on I S O dosyasını U S B belleğimize yazmaya hazır hale getirebiliriz. İndirme işlemini tamamladıktan sonra şimdi de sıra I S O dosyasını U S B belleğimize yazmakta. Bu işlem sayesinde U S B belleğimizi Windows on kurulumuna hazır hale getirebileceğiz. Ben bu işlem için Rufus programını kullanacağım. Eğer siz dilerseniz farklı, aşina olduğunuz bir program varsa onu kullanabilirsiniz. Eğer Rufus'u indirmek isterseniz Google'a Rufus indir yazdıktan sonra kendi sitesine girerek buradan kendi sitesinden güvenilir bir şekilde indirme işlemini yapabilirsiniz. İndirme işlemini tamamladıktan sonra Rufus programını açıyorum. Daha sonra U S B belleğimi bilgisayarıma takıyorum. U S B belleği bilgisayarıma taktıktan sonra görmüş olduğunuz gibi aygıt kısmında boyutu ve etiketi karşımıza geldi. Daha sonrasında buradan seç kısmından I S O dosyamızı seçiyoruz. Daha sonra disk bölüm düzeni bölümünden ister U E F I olarak isterseniz de C S M olarak kurulumunu yapmak için U S B belleğinizi hazırlayabilirsiniz. Eğer bilgisayarınız eski sistem bir bilgisayarsa buradan M B R'yi seçerek C S M kurulumu yapabilir veya yeni sistem bir bilgisayarsa U E F I destekliyorsa buradan G P T'yi seçerek U E F I kurulum için U S B belleğinizi hazırlayabilirsiniz. Ben buradan G P T'yi seçiyorum ve U E F I olarak U S B belleğimi hazırlayacağım. Daha sonrasında dilerseniz buradan yeni birim etiketi bölümünden etiketi değiştirebilirsiniz. Fakat ben buranın sabit kalmasını istediğim için herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Ve daha sonra aşağıdaki ayarlardan herhangi bir değişiklik yapmadan başlat diyerek U S B bellek hazırlama işlemini başlatıyorum. Ve burada karşıma son olarak bir uyarı geldi. Bana diyor ki U S B belleğin içindeki her şey yok edilecek. Eğer eminsen tamama tıklayarak hazırlama işlemini başlatabilirsin. Eğer çıkmak istersen de iptale basarak, e, çıkış işlemini yapabilirsin diyor. Ben yazma işleminden emin olduğum için tamama tıklayarak U S B bellek hazırlama işlemini başlatıyorum. Aşağıdaki yükleme barı ve yüzdesi yüzde yüz olduğunda U S B belleğinizi çıkarabilirsiniz. U S B bellek hazırlama işlemi tamamlandıktan sonra U S B belleğimizi format atmak istediğimiz bilgisayarımıza takacağız ve daha sonra BIOS menüsünden boot sekmesine gelerek buradan U S B belleği en yukarıya çıkaracağız ki bu sayede en azından bilgisayar açılırken U S B bellekten başlasın ve format atma işlemine geçebilelim. Windows on I S O dosyası indirme ve U S B bellek hazırlama işlemlerini tamamladık. Şimdi sırada BIOS menüsünden boot ayarına girerek U S B belleğimizi en yukarıya çıkarmak var. Bu sayede açılışta U S B bellekten açılmasını sağlayarak kurulum işlemine geçebiliriz. Eğer hazırsanız şimdi de BIOS'tan boot ayarı nasıl yapılır bunu görelim. Öncelikle bilgisayarınızın, laptopunuzun veya anakartınızın hangi tuşla BIOS menüsüne girdiğini bulun. Daha sonrasında BIOS menüsüne girdikten sonra buradaki sizin menünüz farklı olabilir ancak mantık aynıdır.
Bazı bilgisayarların anakartlarında şuralarda sekmeler olabilir ve boot yazan kısmı bulun arkadaşlar. Benim bilgisayarımın anakartı farklı olduğu için benim boot sekmem Settings ayarlarının altında. Settings'e geliyorum. Buradan boot kısmına giriyorum arkadaşlar. Ve birinci sıradaki hangi aygıt varsa arkadaşlar onun üzerine gelerek Enter tuşuna basıyorum. Ve buradan U S B belleğimi en yukarıya taşıyorum arkadaşlar. Buradan U S B belleğimi seçmem gerekiyor. Sizin burada hard diskiniz seçili olabilir veya farklı bir donanım cihazı seçili olabilir. Buradan U S B belleği en yukarıya getirerek şu şekilde boot işlemini çok kolay bir şekilde tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Veya bazı bilgisayarlarda F beş, F altı tuşuyla yukarı aşağı yaparak buradan boot medya cihazını çok kolay bir şekilde yukarı taşıyabilir veya aşağıya alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi sizin anakartınıza ve bilgisayarınızın modeline göre bu kısım farklılık gösterebilir. Ancak mantık aynıdır. Önemli olan U S B belleği en yukarıya almak. Bu sayede bilgisayar açılırken buradan başlamasını sağlamak arkadaşlar. Diğer işlemler sadece menülere göre farklılık gösterebilir. Bunu da çok kolay bir şekilde çözeceğinizden eminim arkadaşlar. Bu işlemi tamamladıktan sonra burada dikkat etmeniz gereken bir diğer konu da bilgisayarınız Legacy mi U E F I modunda mı ona dikkat edin. Yoksa eğer örneğin bilgisayarınız U E F I modundaysa ve siz U S B belleği Legacy'de yani C S M modunda hazırladıysanız arkadaşlar boot işlemini yapamayacaksınız. Yani U S B bellekten başlayamayacak. Yine tam tersi burası için geçerli arkadaşlar. BIOS'unuz eğer Legacy modundaysa U S B belleğinizi U E F I'de hazırladıysanız başlatma işlemini yapamayacaksınız. Bu yüzden BIOS'unuz burada hangi moddaysa, eğer Legacy modundaysa U E F I belleğinizi de C S M olarak hazırlamanız gerekiyor ki U S B bellekten başlatma işleminde herhangi bir sıkıntı yaşamayın. Eğer tam zıttı olursa U S B bellekten başlamayacak ve format atamayacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim anakartım U E F I modunda olduğu için ben U S B belleğimi de U E F I olarak hazırladım ve buradan boot sekmesinden yani boot kısmından U S B belleğimi en yukarıya alarak artık format işlemini hazır hale getirdim. Daha sonra F on Enter yaparak arkadaşlar ayarlarımı kaydediyorum ve bilgisayarım yeniden başladığında artık U S B bellekten başlayacak ve formata yani Windows on kurulumuna hazır hale gelecek. Boot ayarını da tamamladıktan sonra artık Windows on kurulumuna geçebiliriz. Buradaki adımları dikkatlice izleyerek Windows on kurulumunu eksiksiz ve hatasız bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer kafanıza takılan soru ve sorunlar olursa yorumlar bölümünde belirtmekten çekinmeyin. Görmüş olduğunuz gibi bilgisayarım başarılı bir şekilde U S B bellekten başlamış oldu ve kurulum işlemi karşımıza geldi. Ürün anahtarı girme işlemini şu anlık yapmayacağım ve ürün anahtarı yok butonuna tıklıyorum.
Daha sonra buradan kurmak istediğiniz Windows on sürümünü seçmeniz gerekiyor. İsterseniz on, Home Single, Education veya Pro kurabilirsiniz. Ben buradan Windows on Pro'yu seçiyorum. Sonraki butonuna tıklıyorum. Daha sonra lisans koşullarını kabul ediyorum. Sonrakiye tıklıyorum. Ve bu kısımdan da aşağıdan özel yalnızca Windows'u yükle seçeneğini seçerek devam ediyorum. Şimdi en önemli kısım karşımıza geldi. Buradan hard diskimizi bölümlendirmemiz gerekiyor. İsterseniz tek parça halinde kurabilir veya hard diskinizi bölümlere ayırabilirsiniz. Öncelikle burada bulunan tüm partitionları siliyorum. Silme işlemi için üzerine gelip sil butonuna tıklamam yeterli. Fakat içerisinde önemli verileriniz varsa onları yedeklemeyi unutmayın. Buradan tüm bölümleri sildikten sonra artık hard diskim tek parça halinde. Buradan hard diskimin üzerindeyken yeniye tıklıyorum ve hard diskimi hangi megabaytlara ayıracaksam, gigabaytlara ayıracaksam buradan bu kısmı megabayt cinsinde yazmam gerekiyor. Örneğin ben C kısmına yüz gigabayt vereceksem buraya yüz bin megabayt yazmam gerekiyor ki C kısmına burasını ayırsın. Eğer C kısmına farklı bir alan oluşturmak istiyorsanız örneğin elli gigabayt, yetmiş gigabayt buraya onu megabayt cinsinden yazmanız gerekiyor. Örneğin yetmiş gigabayt ayıracaksanız arkadaşlar buraya yetmiş bin megabayt yazmanız gerekiyor ki yetmiş gigabayt ayrılsın arkadaşlar. Ben fakat her zaman için C'ye, e, belli bir kısmını ayırmayı uygun görüyorum ki sadece işletim sistemi ve belli başlı şeyler çalışsın. Diğer gerekli olan tüm dosyalarım, belgelerim D kısmına ayrılsın. O yüzden D kısmını daha yüksek bırakıyorum arkadaşlar. Fakat dileyen arkadaşlar olursa zaten, e, iki yüz elli gigabaytlık olduğu için tek parça halinde bölümlendirmeden bırakabilirsiniz. E, nasıl rahatınıza kolayınıza geliyorsa kurma işlemini o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya ben şu anlık tek parça halinde kuracağım. Bu yüzden tüm boyutu uygula diyerek herhangi bir değişiklik yapmadan diskime vereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tüm boyut karşımıza geldi. Hiçbir değişiklik yapmadık, bölümlendirme yapmadık. Hard diskimizi tek parça halinde kullanacağız. Daha sonra kurmak istediğimiz boyuta, örneğin siz C kısmını ayırdıysanız yüz gigabaytlık bölümün üstüne gelerek sonraki butonuna tıklayarak buraya kurulmasını sağlayabilirsiniz. Sonrakiye tıkladım arkadaşlar. Şu anda yükleme işlemi başladı. Dosyalar kopyalanıyor, ayarlar yapılıyor arkadaşlar. Bu kısım bitene kadar bilgisayarınızı kapatmayın veya fişini çekmeyin. Bu kısım sizin bilgisayarınızın hard disk türüne göre yavaşlık veya hızlılık gösterebilir. Örneğin bilgisayarınızda M iki S S D veya normal S S D takılıysa bu kısım hızlı bir şekilde ilerleyecektir. Ancak normal katı hal bir hard diskiniz varsa kurulumu biraz zaman alabilir.
Buradan bölge ayarını yapmamız gerekiyor. Eğer bulunan bölge doğruysa evet butonuna tıklayarak geçebiliriz. Klavye düzenini ister F olarak ister Q olarak ayarlayabilirsiniz. Ben Q klavye kullanıyorum. Bu yüzden bunu seçerek evet butonuna tıklıyorum. İkinci bir klavye düzeni eklemek istiyor musunuz sorusuna da atla diyorum. Buradan internet bağlantım yok butonuna tıklıyorum. Sınırlı kuruluma devam et. Buradan da bilgisayara bir isim vererek sonraki butonuna tıklıyorum. Parolayı boş geçiyorum. Gizlilik ayarlarını kabul ediyorum. Ve artık tüm işlemleri yaptıktan sonra artık bilgisayarımın son ayarları yapmasını bekliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi Windows kurulum işlemi başarılı bir şekilde tamamlanmış oldu ve masaüstü ekranı karşımıza geldi. Artık sırada driverları ve eksik olan programları yükleme işlemleri var. Bunları da hallettikten sonra cihazınızı sorunsuz bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Ve artık finish. Tebrikler, Windows on kurulumunu başarıyla tamamladınız. Artık bilgisayarınızın driverlarını, eksik programlarını ve gerekli programları kurma işlemine geçebilirsiniz. Eğer kurulumla ilgili veya kurulum sonrası ile ilgili kafanıza takılan soru ve sorunlar varsa yorumlar bölümünden veya sosyal medya hesaplarım üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Video umarım işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa beğenmeyi, kanala abone olmayı ve diğer arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.